Herkese selamlar. Bugün sizlerle kaleci transferinde bir numaralı isim Filip Jørgensen'in analizini yapacağız. Filip Jørgensen'in güçlü özelliklerinden bahsedeyim. Bu kaleci birebirlerde çok başarılı. Alan kapatmada çok iyi. Kaleci geriden oyun kurmaya çok yatkın. Kısa ve orta mesafeli paslarda gerçekten güven veriyor. Saha içerisinde pozisyon almasında başarılı olduğu için gereksiz hamleler yapmıyor. Gelen şutlarda zamanlamayı çok iyi yapıyor. Özellikle ceza sahasının dışında gol yeme oranı neredeyse çok az diyebiliriz. Sıfıra yakın diyebiliriz. Bu kalecinin öne çıkan en büyük özelliklerinden birisi de baskı altında paniklemeden topu oyuna koyuyor. Orta sahanın merkezine, derinlemesine doğru paslar veriyor. Kalecinin detaylarına çok fazla girerek sizi boğmak istemiyorum. Zayıf yönlerine gelirsek eğer, kalecimiz özellikle kalabalık ceza sahası içerisinde zamanlama hatası yapabiliyor. Yani özellikle yan toplarda kaleden çıkma ve top alma konusunda kararsızlık yaşayabiliyor. Sert ligde belki de adaptasyon sorunu yaşama ihtimali var. İngiltere Ligi'nde sanırım şu anda kalede olmama sebeplerinden birisi de bu diyebiliriz. Ligimizde de sert bir durum var. Belki de bu da bir eksi durum oluşabilir. Kalecimizin yaşı çok genç. Kalecimiz henüz 23 yaşında. Bu da onda tecrübe eksikliği olduğunu gösterir. Bazen işte bu tecrübe eksikliğinin sorunu yaşayıp özellikle yan toplarda başarısız oluyor. Kaleciye ait en çok öne çıkan negatif özellik uzun toplarda maalesef başarılı değil. Uzun top kullanma oranı az ve başarısı maalesef elit kaleci seviyesinde değil, yetersiz. Şimdi bu kalecinin isterseniz maç görüntülerine göz atalım. Kalecimiz Chelsea'ye İspanya'dan transfer oldu. Transfer olduğu sezonda bütün lig maçlarında sahadaydı neredeyse Jørgensen. Bu sene ligde sadece bir maçta görev aldı. İngiltere Kupası'nda 3 maçta 90 dakika görev aldı.
Şampiyonlar Ligi'nde bir maçta görev aldı. Şu anda Chelsea'de ikinci kaleci durumunda. Kaleci şu anda bu durumdan rahatsız. Bundan dolayı da kaleci başka takıma transfer olmak istiyor. Beşiktaş'ın transferinde bu bizim için büyük bir koz. Bakın az önce söylemiştim işte yan toplarda bazen çıkmada geç kalıyor. Az önceki gördüğünüz örnekte olduğu gibi. Bazen zamanlama hatası yapabiliyor. Ya da işte az önce gördüğünüz gibi yan topta yine elinden kaçırma ihtimali olabiliyor. Bunlar geliştirilmeyecek özellikler değiller. Çok başarılı bir performans göstermiş dedim ben size İspanya'da. 36 maçta 6 gol yemememiş. Maç başına kurtarış oranı da %70. Gerçekten süreklilik alırsa çok başarılı bir kaleci. İşte Beşiktaş'ımızda bu sürekliliği alıp almayacağı, nasıl oynayacağı büyük bir soru işareti. Burada da işte görev teknik ekibe geçiyor. Önündeki kadro yapısı çok önemli duruma gelmektedir. Şimdi bu kaleci Beşiktaş'ta başarılı olur mu? Parantez açarak evet. Neden evet? Bu kalecinin potansiyeli çok yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam 20-25 milyon civarında bir parayla Chelsea'ye transfer oldu. Anlattığım gibi Chelsea gibi elit kulüplerde transfer olmasının en büyük etken ayağını mükemmel kullanması. Biz hep diyoruz ya bize böyle bir kaleci lazım diye. İşte o isim Jørgensen. Nasıl başarılı olur? Oyunu geriden kuran bir takım olduğumuz için Jørgensen'i bir stoper gibi kullanabiliriz. İşte bu sistemde Jørgensen kendini daha mutlu hisseder. Çünkü topla oynamayı çok seviyor. Özellikle iki kişiye karşı baskı yese bile topu gerçekten hatasız kullanıyor. Başarılı olur. Neden? Şöyle evet diyebilirim. Eğer önündeki stoperler hava toplarına iyi olursa işte o yan top zafiyetini biraz da kapatmış oluruz. Ve bu dönemde de tecrübe kazanarak bu eksikliğini gidermiş olacaktır. Başarısız olamaz. Neden başarısız olamaz? Şöyle söyleyeyim. Eğer taraftar baskısı olursa bence biraz bundan etkilenecektir. Çünkü Jorgensen'in biraz duygusal yapısı buna yatkın. Başarısız olur. Neden? Eğer önündeki stoper tandemi sürekli değişirse ki Beşiktaş'ın son yıllardaki en büyük problemi bu. Jørgensen gerçekten başarısız olacaktır. Özellikle hava toplarında iyi stoperlerimiz olmazsa, nitekim Calo da çok başarılı değil, Emirhan da başarılı değil, Paulista da yeteri kadar iyi diyebiliriz ama çok iyi değil. Özellikle stoperler çok iyi olmalı. İşte bu şartlarda özellikle stoper tandemi çok değişirse ki biliyorsunuz ki kaleci ve öndeki iki stoperin, beklerin uyumu çok önemli. İşte bu sürekli değişiklik ve istikrarsızlık kalecide başarısızlık sağlayacaktır. Mert'e kıyasla eğer bakarsak bu kaleciye, Mert kadar ayakları uzun toplarda başarılı değil. Mert kadar tabii ki tecrübesi yok. Ama Mert'ten ayakları kısa mesafede paslarda daha başarılı. Jørgensen bazen bir ön libero gibi orta sahanın merkezine derinlemesine pas atabiliyor. Bu çok büyük bir avantaj günümüz futbolunda. Yani modern bir kaleci. Özellikle ceza sahası içerisinde kaldığı birebir pozisyonlarına mükemmel çıkışları yapıyor. Biz hani bazen kızıyoruz ya, neden çıkmadın Ersin, neden çıkmadın Mert bu pozisyonda diye. Yediğimiz goller var onlarca. İşte buna izin vermiyor Jørgensen. Jørgensen boyu 1.90 olduğu için ceza sahası içerisinde resmen devleşiyor ve açıyı inanılmaz kapatıyor. Bu sebeplerden dolayı ben Jørgensen'i Beşiktaş'ta olumlu bir transfer görüyorum. Fakat bonserviste almak neredeyse bana göre imkansız. Futbolcunun sürekli oynamak istemesi şu anda bizim elimizi güçlendiriyor. 1,5 senelik kiralık artı bonservisle almaya çalışıyoruz. Sergen Hoca bu kaleciyi ısrarla istiyor. Bu konuda Sergen Hoca'yı ben tebrik ediyorum. Her zaman eleştiri değil, doğru şeyleri tebrik etmeye devam edeceğiz. Umarım bu kaleci gelir. Taraftarımız da eminim çok sevecektir. Hatta görsellerde de gördüğünüz gibi biraz fizik olarak da bize Mert'i andırıyor. Yayınımızın sonuna geldik. Futbolcu hakkında yorumlarınız benim için önemli. Videomun altında yorumlarınızı paylaşırsanız mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beşiktaş'ımızla ilgili transfer haberlerine konu olmaya devam edecek diğer futbolcuların analizleri de yine Hayatımız Beşiktaş YouTube kanalında olacak. Kendinize iyi bakın. Diğer yayınlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.